Hayır, siz bizim evimizin büyüğüsünüz, gidemezsiniz.
Ay Cengiz Bey sizi bizden ne hakla alıyor, ne hakla? Bu ne cüret? Rica minnet eylerim biri bunu açıklasın efendim.
Ah.
Gitme nene.
Ah yavrum, ah canım. Yan evdeyim hemen çocuğum, merak etme.
Gitme nene. Sensiz bu ev çok daha kapanç olacak. Gitme, gitme istirham ediyorum, gitme.
Lütfen sizin için de münasipse biraz daha kalsaydınız.
Ah canım, talep çok. Ancak tek bir Zahide var ayıptır söylemesi. Maalesef oğlumun ve torunumun da bana ihtiyacı var.
Zahide teyzeciğim, yalvarıyorum lütfen biraz daha kalın efendim. Daha bana bir iç öğretecektiniz.
Öğrenemezdin ki zaten kızım. Sana zor o.
Niye?
Zahide teyze, tüm kalbimle bizde kalmanızı ve çocuklara terbiye vermenizi hususiyetle rica ediyor. Ve durumu, vaziyeti saygılarımla görüşlerinize arz ediyorum efendim. Allah'ım Osmanlıca biliyorum.
Evde duya duya öğrenmişsindir enişte. Olur öyle.
Beni affedin.
Estağfurullah.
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 Size olan tüm sevgim ve samimi hislerim baki. Ancak kendi ailemi de üzmekten, biçare bırakmaktan imtina ederim.
Anlıyorum ama konuşamıyorum.
Şiir gibi anlatıyor nenem.
Beni fevkalade iyi ağırladınız. Şükran duygularımı ifade etmeyi bir borç bilirim.
Estağfurullah efendim.
Ne demek? Olur mu öyle şey?
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Ben bavullarınızı taşıyayım.
Ben de sana yardım edeyim dayı.
Sen kapıyı aç kızım.
Dur. Açtım.
Ah, güzel.
Buyurun. Biz bir yol koyup gelelim.
Çok özlüyorum ya.
Neyse erzaklar bize kaldı Yaşar. Bir ömür yetecek kadar krem peynir almış niyeyse.
İyi oldu vallahi sizle buluştuk Fidayda ablam. <laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Ne için?
Ay, ilişkiler çok sıkıcı ya vallahi. Aman. Böyle kalabalık oyalanıyoruz en azından.
Biz misal Alara'yla aşırı tekrara düştük.
Tekrar ötesi artık. Her muhabbet bir dejavu.
Gündüz aramasa da buluşmasak diye her gün bir dilek ağacına bez bağlayabilirim.
İlişki ne zaten ya? İlişki nedir abi? Nasıl bir konsept bu ya?
Demodeliğin, çağ dışılığın bini bir para mirim.
Mirim ne ya?
Şimdi onun aşk tarihçisi benden daha kalabalık olduğu için hani ustam manasında.
İlişki demek monotonluk demek yemin ediyorum.
Sırf yalnızlıktan takılıyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Yoksa birbirimizi seven insanlar değiliz. Arkadaşımız yok ondan. Ben normalde ne yapayım bu gündüzü? Geçen gün tipini görmedin mi? Bir de kavga etmişti, şapken şeker olmuştu.
Lütfen artık bu kavga bahsini kapatalım efendim. Ben kavgaya tövbe ettim. Ama bununla kavga ederim bak. Affedersiniz bu geçimsiz bücüre zor dayanıyorum.
En güzeli bekar takılacaksın ha, vallahi.
Of, keşke.
Tabii canım, misal benim yeğenim Yıldız güya sözlendi. Ertesi günü hop kavga dövüş. Şimdi hiç mutlu değiller ve asla da olmayacaklar.
Ben bölmek istemezdim ama niye özür dileyerek ağız ishali olmuş gibi bana bunları anlatıyorsunuz?
Yo, laf lafı açtı.
Hiç de açmadı. Geldiniz açık oturum gibi anlatmaya başladınız. Neyin peşindesiniz siz?
Deniz Bey.
Benim.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, Gizem Hanım, o WhatsApp'a koyduğum foto bizim salonun pilates hocalarından biri. Yani salonun başarısını göstermek amacıyla. Çünkü o pozisyon çok zor bir pozisyondur.
Evet, yarasa tabir ettiğimiz bizim arkadaş arasında. <laughs> Çok güzel. Benim şu anda içinde bulunduğum pozisyon da <laughs> biraz zor bir pozisyon. <laughs> İlahi. Cengiz spor hocası tutmuştun ha. Bu muydu?
Sadece spor hocası değil. Deniz aynı zamanda diyetisyen. Kalorisi ayarlı kutu yemekler veriyor bana.
Üç ana öğün, iki ara öğün.
Sabah boğazda yürüyüş.
Akşam üzeri ağırlık ve kickbox.
Gece kardiyo ve stretching.
Yani yıllarca bizim diyetimize, sporumuza bir araba laf edip... İşte efendim can boğazdan gelir, vakit nakittir, bir dirhem et bin ayıp örter falan gibi atasözleriyle o saçma sapan tezlerini güçlendirip...
Vallahi bir haftadır un şeker yemiyorum Gizem. Çok zormuş, seni takdir ettim.
Teşekkür ederim Mersi.
Ama işte yani gizli yapayım dedim yani. İstedim ki kendi kendime kilo vermiş gibi olayım yani. Sen yazın teknede Brezilya bikinilerini giyiyorsun ama ben tişörtümü çıkaramıyorum ya. Neredeyse entariyle denize gireceğim artık.
Aa Cengiz, saçmalama.
Yok öyle, öyle yani. Dedim biraz kendime çeki düzen vereyim. Artık beni beğenmeyecek.
Aa, aşk olsun Cengizciğim. Aa, canım olur mu öyle şey? Ne biçim laf o? Ne demek artık beni beğenmeyecek? Ben senin fiziğini hiçbir gün beğenmedim ki. Öyle bir zaman olmadı ki. Benim için sen daha çok zeka ve ruh. Yani olayın o.
Bu beni daha iyi hissettirmedi ama.
Ama tabii ki bir de fit olursan o artık iyice beğenebilirim. Yani seni daha çok beğenmek nasıl mümkün olur onu da bilemiyorum. Tahayyül edemiyorum ama yani artık deneyeceğim.
Gizem.
Ay canım.
Canım benim.
Ay tatlım benim.
Canım karıcığım benim, canım karıcığım.
Vallahi şekerim benim. Ee, Deniz Bey size çok teşekkür etmek istiyorum. Vallahi programa devam. Çok güzel işe yaramış. Çok tuhaf bir vesileyle <laughs> tanıştık ama gerçekten çok memnun oldum. Çok tatlı bir insansınız.
Teşekkür ederim. Gizem Hanım, e, sizi de güzel bir diyet pilates programına alalım mı? E, çünkü abdominal bölgede yağlanma, basen ve biraz da kalınlaşma gördüm.
Çık evimden.
Gizem.
Çık evimden, defol.
Gizem lütfen.
Defol eve, sus. Çık evimden. Sen kimsin? Sen ne zannediyorsun kendini? Terbiyesiz. Sen ne konuşuyorsun bana? Seni Ebru Şallı'ya şikayet edeceğim, yemin ediyorum bak. Seni yolarım çocuk. Hiç etik değil, terbiyesiz. Çık evimden, defol. Seni, seni paramparça ederim, seni gebertirim.
Gizem çok ayıp oluyor. Gizem yapma, vurma çocuğa. Kickbox biliyor. Kick, kickbox biliyor çocuk.
Defol evimden. Ben ona yeni, yeni vuruşlar öğretirim. Seni Pilates Bakanlığı'na şikayet edeceğim, içeri attıracağım. Sınır dışı ettireceğim seni.
Tamam Gizem, Gizem yapma.
Bırak, bırak, bırak.
Yapma, misafir geldi.
Sen gel bakayım buraya.
Sosyete yavaş gelecek bize, Jet Sosyete hayallerden gerçek, Jet Sosyete yedi düvel emrimizde, Jet Sosyete kıskanıyor bizi dünya.